Twitter'da ne güzel rahat rahat geziyordum. Sonra takip ettiğim arkadaşlardan biri bir OnlyFansçının ağlanmasını alıntılayarak onunla dalga geçmiş. Çok normal. Bu bahsettiğim OnlyFansçı da zaten popülerlerinden biri. OnlyFans işinin ne kadar sıkıntılı olduğunu, bakın ben gülüyorum, eğleniyorum ama aslında böyle böyle sıkıntılar çekiyorum tarzında paylaşımlar yapmış. Ana maddeler çoğunlukla evim ifşa oluyor, İnsanlar sürekli bana hakaret ediyor, beni cinsel bir obje olarak görüyorlar, ailem, arkadaşlarım sıkıntıda vesaire böyle tane tane şeyler yazmış. Bu acitasyonu bir kenara. Şunu da söylemek <laughs> istiyor insan. Ulan bu yolu kendin seçtin zaten. Acitasyon yapan fuhuşçular da artık o kadar yoruyor ki insana. Ulan zaten seçtiğim bir hayat bu. Hani böyle bir şeye kalkıştığında zaten olabilecek şeyleri önceden biliyor her insan. Bunları tahmin edebilmek için zaten çok da zeki biri olmana da gerek yok aslında. Bunları biliyordun, sözleşmeyi onayladın ve tahmin edildiği gibi tonla sorun yaşamaya başlıyorsun. Bunlar istiyor ki hem ayranım dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın. Kolay para kovalayan insanların acitasyonları kadar yoran bir şey de yok. Ben de mesela kolay para için haraç işine falan girdim. <laughs> Mafya olmaya karar verdim. O daha büyük bir mafya başımı ezdi. Hı. Birkaç ay boyunca da zaten Dilan Polat'ın ağlanmalarını görmüştük. Artık sistem öyle bir hale geldi ki zaten bunlara üzülmeye başladık. Sıradan insanları falan unuttuk. Kolay paranın olayı budur zaten. Aslında o kadar da kolay para olmaması. Bunlarla biraz konuş. Emek gerektiren işleri ne kadar küçümsedikleri, emekten ne kadar kaçındıklarını görürsünüz. İstiyorlar ki hiçbir şey yapmadan, vasıfsız bir şekilde, hiçbir şekilde çabalamadan bok gibi para kazanalım. Yok öyle bir dünya. Kazandıkları da para değil bu arada. Çok kazanıyoruz imajı vermeye çalışıyorlar çoğunlukla. Dünyada kazananlar var tek tük ama o kadar sanıldığı gibi de değil. Yan gelir olarak fuhuştan kazanıyorlar asıl parayı. Abi bu sektöre girdiğinde zaten bunlarla karşılaşacaksın. Sen zaten en başında demişsin ki ben iyi bir eğitim almak istemiyorum. Herhangi bir kariyer inşası yapmak istemiyorum. Götüm yemiyor çünkü. Götümün yediği bu tarz şeylere yönelmek istiyorum. Sonra da vay efendim niye böyle sorunlar var? Kolay paranın her dalında böyledir. O yüzden zaten kolay para olarak gözükür. Ama kolay para kavramı da yanılgıdan ibarettir. Çünkü beraberinde o yüksek artılar, yüksek getirisi beraberinde yüksek götürüler de sağlar. İlla bunu OnlyFans üzerinden düşünmenize gerek yok. Diyelim ki uyuşturucu ticareti yapıyorsunuz. Diyelim ki uyuşturucu ticaretiyle uğraşıyorsunuz. Çok büyük bir kolay para. Ama tepenize bir devlet çökebilir. Rakipleriniz tarafından <laughs> yok edilebilirsiniz. Aileniz buna bulaşabilir. Aileniz ürettiği ürün karşısında sıkıntılar çekebilir. Doğru dürüst uyku uyuyamazsınız sürekli tetikleneceğiniz için. Ama geniş bir pencereden bakarsan kolay para. Fuhuş da öyledir. Gözünü kaparsın, beş on bin lira alırsın bir ilişki için. Ama günün sonunda bir bakarsın zamanında sürünerek kariyerini inşa eden kişi senin fersah fersah ilerindedir. Bazen öyle dengesizler denk geliyor işte. Ya OnlyFans mı açsam falan diye. Ha diyorum aç. Kesinlikle açmalısın. Bir sen Siktin. Yahu bak şunu birincisi kabul etmek gerekiyor. Kolay para dediğimiz şey yanılgıdır, risk faktörüdür, zararı yüksektir. Asıl kolay para düzgün bir kariyer inşa etmektir. Evet, başında daha az para kazanacaksınız. Asgari ücret veya bir tık üstü kazanacaksınız. Ama kendinizi geliştirdikçe, sektöre hakim oldukça böyle rezil tiplerin size attığı havanın karşılığındaki o paranın çok daha fazlasını belki de tek günde kazanacaksınız. Okullarda bize öğretilmeyen şeylerden biri de bu. Üniversite okudun, hemen para kazanacaksın. Hayır, üniversiteden sonra da senin eğitimin devam ediyor. Öyle I Q'suz insan çok görüyorum. Üniversiteyi bitirdim, maaşım şu kadar düşük. Abi sen bir sektöre bir hakim olsana. Belki de ileride kendin şirketini kuracaksın, startup'ını oluşturacaksın. Sektörde ilerleyen yıllarda aranan insan olduğunda maaş olarak bile çok yüksek maaşlar alabileceksin. Bunları kimse konuşmuyor. Zamanında bana hava atan tipler vardı mesela veya işte gelirimi küçümseyen tipler vardı. Şimdi bunların yüzde doksanından çok daha rahat bir gelir sağlıyorum. Niye? Çünkü yirmili yaşlarımın başlarını ben heba ettim. Çok rahat bir şekilde söylüyorum. Milletin gezip tozup takıldığı zamanlarda ben on dokuzda yirmi yedi yaş aramı yok ettim. Kariyer inşası için çabaladım. Tabii böyle deyince çok da rezil takılmadım. Çünkü yer yer yüksek gelirler, yer yer parlamalar yaşadığım için onun meyvelerini çok yedim. Burada her şeyi detaylı bir şekilde <laughs> anlatamıyorum ama bazı meyveleri gayet tatlıydı. Ne zaman kazanmaya başladım? Bulaştığım işlerde amatörlüğümü üzerimden attıkça benim de gelirim yükselmeye başladı. Biz on yıl sahnede süründük. Gerçekten çok düşük paralar kazandık mesela sahne işinde. Aynı şey karikatür için de geçerli. Animasyon için de geçerli. Ama gitgide bu konularda tecrübe edinmeye başlayınca sadece tek bir geceden kazandığım para bazen stand-up'a başladığım ilk dört beş yılda kazandığım toplam paradan daha fazla olabiliyor. Mesela artık şimdi işin boyutunu biraz daha yükseltiyorum. Kendim organizasyon şirketi kuruyorum. Bu arada alırım hayırlı olsunuzu. Artık ipler biraz daha benim elimde olacak ve beraberinde gelirim de ona <laughs> göre yükselecek bu arada. Buradaki örneği tabii ki kendi işimden verdim ama birçoğunuz çevrenizde onları görebiliyordur. Başlarda biraz daha başın ezilir, biraz daha sürünürsün, yeri gelir böyle simitle geçinirsin, simitle beslenirsin ama basit bir girişimden bir şirket kurar, felaket bir yatırım alırsın, sonra bir bakmışın altında çok lüks bir araç var. Gençlere şu an empoze edilmeye çalışılan şeylerden biri de bu. Geleceğin yok, çalışsan nereye varırsın? Çalışma, bak işte OnlyFans var. Bak işte yayıncılık yap, bak işte YouTuber ol. Türkiye zaten tembel insanlar ülkesi ve bu tembel insanlar ülkesi olmanın sonucunu da hep böyle TikTok'ta takla atan maymunlara, şebeklere, OnlyFansçılara, saçma sapan tiplere falan çevirerek çevirdi. Öyle bir ülkeye dönüştük. Suça yönelim arttı vesaire. Bakın bunların çoğu yanılgıdır. Doğru bir kariyer inşasında asla aç kalmazsınız. Bir yerde zarar görürsün, iki yerde zarar görürsün. Üçüncü de yükselirsin. E ben hala para kazanamıyorum diyen varsa da bazı şeyleri çok yanlış yapıyordur. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.